Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Okulda anasınıfı kayıt nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kayıt yaptırmak için Milli Eğitim Bakanlığı hazırladığı e okul nokta meb nokta gov nokta tr adresine giriş yapmak ve sağ tarafta Veli Bilgilendirme Sistemi başlığı altında istenen bilgileri doldurmak gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra T C kimlik numarası, öğrenci numarası ve güvenlik kodu isteniyor. Buradan kayıt sorgulama bölümüne giriş yaparak ana sayfa kaydını kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.